Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar, ben G bir. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Başlıkta gördüğünüz gibi P E S'i inceleyeceğiz ve mağazada gerekli taktikleri anlatacağız. Onun dışında yeni videolar ne zaman gelecek, ne oluyor falan filan. Eğim kasma videosu gelecekti bir tane ama oyun sağ olsun idmanları bug'a soktuğu için, oyunda şu an idmanlar çalışmadığı için şöyle göstereyim. Kurucuya geldik, idman dedik, on tane bot attık rakibe, kendimize iki tane bot attık. Maç uzunluğunu yirmi sekiz dakika yapmışız. Bak, bakın üç dakika görüyor musunuz? Yani bu süreyi ne, ne yaparsanız yapın bu düzelmiyor. Hani ne yaparsanız yapın düzelmiyor ama. Yani şöyle eğim kasma videosunu ben şimdi atarım ama yani zaten üç dakika, zaten göstereceğim şeyleri tam gösteremem vesaire. Bunu bir düzelsinler. Eğim kasma videosunu ondan sonra yaparız yani. Onun dışında kasa açılma videosu da gelecek tabii ki. Takipçilere desen, animasyon vesaire onları dağıtma videosu da gelecek. Onun duyurusunu Discord'dan yapacağım. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. Şimdi gelelim P E S'e. Abi P E S'teki desenleri beğenmedim. Bence P E S alınmaz ya falan filan diyen böyle tipler oluyor Discord'da filan. Tamam kral sen alma yani de e, sıfır krediye sen üç bin beş yüz kredi değerindeki kasaları almış oluyorsun. Yani bin dört yüz kredi veriyorsun, bin dört yüz krediyi zaten sana geri veriyor. Oyundaki yapacağınız en mantıklı hamle arkadaşlar P E S almak tabii ki. Kredi kasma videosunu da izleyebilirsiniz eğer P E S alamıyorsanız. Krediyi işte reklam izleyerek, teklif yaparak falan çok rahat bir şekilde biriktirip P E S alacak seviyeye getirebilirsiniz. Her P E S'ten önce de bin dört yüz krediyi tutun ki P E S'i direkt alabilin. Şimdi P E S'i çok detaylı incelemeye zaten gerek yok. Çünkü aynı temada birkaç tane desen getirmişler ama şunları söyleyelim. Ghost Strike kasası, şu kasa, mainframe kasası falan bunlar değerli. Mainframe kasası özellikle bayağı değerliydi. Hemen bir bakalım. Bayağı değerliydi dediğimde yani o fiyata satıldığı için değil de o fiyata koymuşlar, dünyada az kişide olduğu için satılacak diye düşünüyorlar. altı bin mesela. Bunu altı bine kim alır abi? altı bine şöyle bir kasa alacaksın. E duracak mı? Koleksiyonerlik mi yapacağız? Şunları da söyleyelim. Mesela yirmi bine falan koymuşlar ya şunları. Hani yirmi bine bunu alan olmaz. Diyelim alan oldu. Alan kişi şey için aldı. Hani hesap nadirliği falan filan, kasa bir daha gelmeyecek diye aldı. E iyi de bu kasanın ne olduğu belli. Hani oyunda koleksiyonerlik yapmayı bırakırlarsa, yani bunun bir daha alıcısı olmazsa o kişinin elinde patlar. Yani yirmi bin kredi verip bunu alayım ileride satarım diyen bir kişi ileride satamayabilir abi. Kimse almak <laughs> istemeyebilir yani. Koleksiyoner adam kasa almaz da mesela daha değerli bıçaklar falan filan alır. P E S'i açalım şöyle hemen ya. Uf, bu ekran iyiymiş lan. S S çektim, yanlışlıkla aldık bu arada. Ben tuşa basmadım. Neyse. P E S bu şekilde. Kasaları şöyle bir hızlı bir şekilde gösterelim. Kasalar nerede abi? beş yüz sekiz tane kasa varmış. Bunları, e, beş yüz elliye falan yaklaşık tamamladığımızda kasa açılımı videosu gelecek. Ekiple sesli bir kasa açılımı videosu olacak. Benim ekranımı onlar da görecek. Beraber kasaları çatır çutur açacağız yani. Takipçilere skin dağıtma videosunu eğer ondan sonra yaparsak, ki ondan sonra yapmamız daha iyi olur. Ee, şöyle yani standart kasadan güzel çıkan şeyleri atıyorum, normal bıçak falan çıkar. Bıçağı olmayan birileri istiyordur mesela. Onları o kişiye vermek daha güzel olur. Eğim kasma videosunu direkt çekecektim ama işte oyun sağ olsun düzeltmediği için onu çekemedik. Şöyle şeyi göstereyim. Ee, hesabının değerini falan göster diyenler vardı. Hesabında neler var diye.
Şöyle hesabın değerini kısa bir şekilde gösterelim. Ben bunu uzun uzun hesaplamayacağım. Böyle hesap değerim ne kadar diye videolar falan yapıyorlarmış. Ben bilmiyorum. Yani bu şekilde görebilirsiniz. Şöyle aşağı doğru gittikçe böyle devam ediyor işte. Kaç öğe varmış mesela e, envanterimizde? bin altı yüz bir diyor. beş yüz çık. bin yüze yakın skin varmış mesela benim hesapta. Hesapta animasyon olarak şunlar yok bir. M dört reload yok. Bir de e, M R'nin reload'u yok. M R'ın reload'u yok. Ama yani beş bin ben M dört için vermem dedim. Şuna gelecek olursak, e, abi beta'da işte şöyle şöyle dedin zarar ettim. Abi beta'da böyle böyle dedin zarar ettin. Kral ben niye zarar etmedim o zaman? Mesela şunu beta'da aldım dokuz bine. Ben nasıl zarar etmedim? Hani şunu aldım dört bin dokuz yüze, şunu aldım dört bin dokuz yüze mi beş bin dokuz yüze mi ne? Hani şunlardan biz niye zarar etmedik ben anlamadım. Ben size zaten balık vermedim. Ben size balık tutmayı öğrettim. Dedim ki şöyle şöyle olursa yükselir, şöyle şöyle olursa alçalır. En sonki videoda dedim bir kırk altı güncellemesini bekleyin bence bir şey almadan önce. Hani orada ani bir düşüş olabilir ki oldu. bir kırk altı normal sürüme geldiğinde ani bir düşüş oldu. Sonra arttı gitgide. Dediğim gibi uzun vadede artacak demiştim ki her şey uzun vadede artıyor.
Uyardım lan seni demiş. Uyarmasam kızmayacağım lan demiş.
Şu P iki yüz elli animasyonunu mesela dört bin beş yüz krediye aldım ben. Bu A K animasyonunu beş bine aldım. Bu knife incelemeyi sekiz bin iki yüz iken mi öyle bir şey aldım. on iki bin olmuş bu. Bunu dokuz bine aldım mesela S G Reload'u. A U G Reload'u kendimden geçirdim. H K inceleme bayağı artmış. dört bin olacağını sanmıyorum pek. Bunun biraz düş. Bu biraz düşebilir sanki. H K inceleme yedi yüzlerden sekiz yüzlerden falan almıştık herhalde. Yani şunu üç bin küsürlere aldım falan. Bu bu arada çok güzel bir bıçak lan. Bunun niye piyasası bu kadar düşük bilmiyorum arkadaşlar. Eğer bıçak alacaksanız şu bıçağı öneriyorum. Hani zevk, zevkler ve renkler tartışılmaz. Abi ne alayım falan filan diyenlere şey diyoruz genelde. Hani kral senin ne seveceğini biz bilmeyiz diyoruz ama şu gerçekten güzel.
Allah! Oğlum durmayın lan böyle, koşun gidin lan.
Bir de fiyatına göre de bayağı güzel. Evet, şunda biraz zarar etmişiz. Ben bunu iki bin sekiz yüze falan almıştım. iki bin sekiz yüze aldığım şeyi şu an iki bin iki yüze biri satılıyor ama şu satıldıktan sonra tekrar üç bine çıkacak zaten. Şu, bu arada şu adam Unknown the Murder, Unknown diye mi okunuyor bu tam bilmiyorum, yanlış olmasın. Bu arkadaş yani oyundaki bütün eski kasalara sahip falan, bu eski bir admin hesabım arkadaşlar, bilen varsa. Şu X T'yi mesela dokuz yüze aldım. Bu A K'yi mesela sekiz yüze aldım. Abi ben niye zarar etmedim mesela? Abi şöyle şöyle dedim beta'da, senin yüzünden zarar ettim ya. Kral yani senin telefonunu alıp ben mi satın alım yaptım?
iki yüz üç yüz bin dolar Beşiktaş falan değil.
O kadar ya.
Ya dur Rasim!
Hani balık tutmayı da öğrettim. Hani çok da zarar edeceğin bir şey yok da yoktu ama hani gidip K S G desenine falan mı yatırdı acaba parayı böyle? <laughs> Fiyatı düşecek şeylere falan mı yatırdı arkadaşlar? Onu bile-, bilemiyorum. Yani hesap bu şekilde. Şunu falan mesela bin iki yüze aldım. Yani bir ay önce o şekildeydi. Dediğim gibi Bundan iki ay sonrasında ışınlanalım. Şunların fiyatları yani yine gitgide hafif hafif artacaktır. Belli bir seviyeye kadar gelecektir. Ha, piyasa doyar. Piyasa doyduktan sonra her şey hafif hafif düşmeye başlar falan ama ona daha çok var muhtemelen. Yani P iki yüz elli animasyonu ben şu an, e, yedi bin dört yüzden daha ucuza gitmeyeceğini biliyor olayım. yedi bin dört yüze ben alırım P iki yüz elli animasyon. Yani benim için çok değerli, çok güzel. Mağaza dediğim gibi bu şekilde. Şöyle artacak düşecek şeyleri nasıl anlayacaksınız onu da bir son olarak göstereyim. Mesela üç tane, e, otuz bine satılıyor bu. Tamam mı? Bunu sonraki günler şeye falan koyuyorlar. yirmi yedi bine koyuyorlar. yirmi altı bine koyuyorlar. Hani yirmi sekiz bine olmadı koyuyorlar. Hani şu an ben bu eldiveni alacak biri olsam şu an almam mesela. üç tane aynı fiyata var çünkü. Bunların satın alınıp uçma ihtimali yok bunun. Siz de öyle yapın. Ha, bir şeyi satacaksanız da ona göre nasıl satacağınızı da söyleyeyim hemen. üç tane sekiz bine satılıyor abi. Bunu satın alacaksanız bekleyeceksiniz. Biraz düşüğe falan filan koyan olur diye.
Öyle fiyat yok. Biraz düş.
Şöyle ama mesela hızlı satacaksanız iki tane aynı fiyata var. yedi bin üç yüze var. Sonrasında uçuyormuş bak bu. Bunu yutarlar mutarlar. Bunun artma ihtimali var. Tam bir şey söylemeyeyim. Bunu mesela satmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki yedi bine koyayım satılsın. yedi bine koymuyor mesela. altı bin dokuz yüz doksan dokuza koyun. Yani bu kelebeği alan kişinin psikolojisi için bile bu çok fark eden bir şey. Yani yedi bine koymanızla altı bin dokuz yüz doksan dokuza koymanız arasında dağlar kadar fark var. Zaten gerçek hayatta hangi şeyi siz düz bir fiyata alıyorsunuz ki yedi bine falan? Hani altı bin dokuz yüz doksan dokuza alıyorsunuz mesela. yüz liralık bir şey bile doksan dokuz liraya satıyorlar tabii ki. Yani her yerde bu satış psikolojisi böyledir. Hani siz onun farkında bile olsanız altı bin dokuz yüz doksan dokuza satılıyor, bunun farkında bile olsanız biraz daha satın alma isteği oluşuyor sizde. Haberiniz olsun. Ben de Knife'ın show off'u olduğu için, e, güzel bir knife deseni almak istiyordum ben. Ama şöyle bir sıkıntı var. E, şunlar sekiz bin falan nerede? Bununla, bunun yeşili sekiz bin falandı. Bunlar uçmuş abi. Millet show off alıp şunları yutmuş. Yani ayıp oluyor beyler. Bu videoyu izleyen arkadaşlar arasında bu arada çok zengin arkadaşlar varsa diyorsa ki bende şundan var vereyim istersen. Bende çok kredi var verebilirim G bir falan diyorsa tabii ki arkadaşlar yani reddetmeyiz tabii ki lütfen.
Nazlı hey hey!
Yani takipçiler ne için var? Dayanışma içinde olmalıyız bize. Siz de yıllardır biliyorsunuz dostluk ilişkimiz var arkadaşlar lütfen yani desen falan teklif edecekseniz bana direkt kabul ederim, hiç sıkıntı yok.
Hüseyin tam zamanında.
Şimdi gelelim, ben şu bıçaktan on dokuz bin kredi kar yapmıştım direkt. Direkt bu bıçaktan on dokuz bin kredi kar. Şimdi ben o videoda diyorum ki ben bunun on dokuz bin kredi kar yaptım. Başlıkta da şey yazıyor. Bir itemden on dokuz bin kredi kar etmek falan. Ee, ben şey demiyorum orada. Bir itemden on dokuz bin kredi kar edebilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz falan demiyorum. Arkadaşlarım bana bir video attı mesela saçma sapan. Şey diyormuşum gibi orada işte, e, millete umut satıyormuşum gibi bir itemden on dokuz bin kredi kar edebilirsiniz arkadaşlar falan diyormuşum gibi. Ya öyle bir dünya yoktu zaten. Ben bunu krediden aldım üç bine. Sattım yirmi dört bine o zaman. O şekilde kaldı. Yabancı birine sattım bu arada yirmi dört bine de. Hani Türk birine falan kitlemedim. Yabancıya kitledim gitsin abi. Beta'da onun gibi avantajları yakalayın diye ben size beta'ya geçin, beta'ya geçin, beta'ya geçin dedim. Bir de hani beta'da şöyle olaylar vardı. Mesela şu gördüğünüz eldivenler iki bine, bin beş yüze falan koyanlar çok oluyordu ilginç bir şekilde ilk günlerde.
Marketin ilk günlerinde. Ben o yüzden takipçilere hızlı bir şekilde dedim ki beta'ya geçin, şunlara bakın, alın falan. Mesela şu balta bin üç yüz kredi falan da bin üç yüz krediden ben alın falan diyordum bunu. Ben de almıştım. Ben de almış mıydım? Almamış da olabilirim ya. Ben Continuum'u aldım galiba. bin üç yüze keşke alsaymışım mesela. Gördüğünüz gibi artmış. Genel olarak dediğim gibi Critical Force bu saatten sonra şunu yapmazsa, kasaların oranlarıyla falan oynamazsa, saçma sapan farklı bir düzenleme getirmezse bu mağazaların fiyatları hafif hafif artacak. Bu arada iki tane satan varmış şunu. O otuz yedi bin beş yüz de şey değil. E, aşırı pahalı değil bu Dragon için. Bunlardan iki tane üç tane satan kalmış bak. Bunları hep alıp millet kullanmış, piyasada bırakmamışlar. Uu, mesela şunu alacak olsam muhtemelen alırdım. Geçen günlerde bunu yirmi beş bine satanlar da vardı ama onu yuttular yani doğal olarak. Ben de bu kadar kredi var mesela. Ben şu an ne yapmak isterdim? Ben M R ve M dört animasyonlarını, reload animasyonlarını almak isterdim. Çünkü hesapta bir onlar kaldı alınmayan. Onun dışında işte üç, üç tane eldiven, birkaç tane bıçak falan filan var zaten. Onlardan memnunum. Onlarda sıkıntı yok. Show off olduğu için şunlardan birini kullanıyorum zaten bir yerde. Bir yerde de işte şu remixlerden biri olur. Şu mesela güzel bayağı. Ondan sonra kelebek olur. Onları filan kullanıyorum. Çok alacağım bir şey kalmadı açıkçası. Bu arada rank videosu da çok istiyorsunuz. Onun hakkında da şeyi söyleyeyim. Benim telefon evet maalesef çok müthiş bir telefon olduğu için e, acayip, hani video kaydında olmasam bile telefon oyun oynarken ısınmaktan parmağımı acıtacak seviyede ısınıyor. Telefonun işlemcisi çok kötü bir işlemci. Çok kötü demeyeyim de yüksek gigahertz bandında gözüken, iyi gözüken ama çok verimsiz olan, acayip ısınıp F P S drop yiyen bir işlemci. Öyle olduğu için, e, bu telefonda rank videosu çekme ihtimali falan filan neredeyse sıfır oluyor. Eğer bir tablet falan filan alabilirsem onlarla beraber daha güzel rank videoları falan filan bayağı bir takılırdık. Bir de hani şu, bu telefona benim rank videosu çekmemde şöyle bir sıkıntı da var. Ben bizim sesleri ayrı kaydediyorum. Oyunun sesini ayrı kaydediyorum. Onu alıp video üzerinde yapıştırıyorum. Onun renderını alıyorum. Onun üzerinden bir de videoyu editlemeye giriyorum. Yani o kadar uzun bir işlem ki. Rank videosu yine bunlara rağmen bir şekilde çekip atabilirim. Haberiniz olsun. Ama dediğim gibi ondan önce kasa açılımı videosudur falan filan. beş yüz tane kasa var yani. Bunu kasaları saklamak için almadığımıza göre bu kasaları löp löp açacağız. Mavi krediye bu arada ne olacak diye soranlar falan filan vardı hala. Mavi krediye muhtemelen kasa satın alma getirecekler. Ben o yüzden mavi krediyi harcamadım en son. dört yüz krediyi falan summer kasası alma getirmişler bir ara dört yüz mavi krediye. O şekil bir, e, fiyatta kasa gelirse almak gerçekten mantıklı olur diye bıraktım. Eğer dört yüz civarında gelirse, yani gelip bin mavi krediye satarlarsa biraz sıkıntı olur ama en son dört yüze sattıklarına göre dört yüze getirirler bence. Ki mavi kredi şu an oyunda hiçbir şekilde alınmıyor. Mavi kredi kasa gelse de mavi kredinizi harcamamanız daha iyi olabilir. İleride kim bilir mavi krediye farklı şeyler getirirler falan. Pek sanmıyorum bu oyunun öyle bir şey yapacağını ama nadir olacağı için ne kadar uzun tutarsanız o kadar iyi denilebilir. Veya hani markette mavi kredi üzerinden bir şeyler satın alma da getirebilirler ileride acaba diyorum. Şu an yarın mesela gelse dört yüz krediye, dört yüz mavi krediye etkinlik kasası satma olayı gelse yarın. Gidip mavi kredimin tamamını harcamam. Hatta mavi kredimin yarısını bile harcamam muhtemelen. Ne olur ne olur birkaç tane alırım. O şekilde bırakırım kalanını. Bu arada şuna da değineyim. Ee, G bir ismiyle milleti kandıran bir tane salak çocuk varmış.
Şöyle yazalım. Hani, e, bunun nickine kananlarda sıkıntı var aslında da. Bunun <laughs> klanına ve nickine kananlarda sıkıntı var. Hani ilk görüşte aa bu G bir mi diyebilirsin ama hani profiline girdikten sonra görüyorsun abi gümüş hesap zaten. Hani isminde çizgi var. Sen gerçek G bir misin falan filan diye soruyorlar mesela beni gördüklerinde. Oğlum hani oyunda tek bir isim bir kere alınıyor zaten. Hani nasıl gerçek olup olmadığını ayırt edemezsin ki. Hani bak kısa çizgi var mesela, değil. Hani dümdüz yazılmış. Normal. Bir de ismimde niye boşluk var? üç karakter istediği için isimde boşluk var. Bana gelip Discord'da şey yazıyorlar. G boşluk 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 bir falan. Kral düz G bir yaz işte. Benim oyundaki nickimin G boşluk bir olma sebebi iki karakterli isim alınmadığı için. Bu şekilde yani G boşluk bir değilim yani. Ben düz G birim. Oyun sağ olsun iki karaktere izin vermediği için böyle. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Bu da size fayda sağlayabilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.